Elimde bir kitap var. Bu kitap yeni bir kitap değil, iki bin on sekiz yılında basılmış bir kitap. Ve ilham veren Cumhuriyet insanlarının, Cumhuriyet kahramanlarının hikayesini anlatırken Özlem Özdemir, Kırmızı Kedi'den çıkmış bu kitapta iki bin on sekiz yılında, altı yıl önce aslında verdiği örnekler yirmi beş kadın var burada. İlham verici yirmi beş kadın. Her birinin farklı bir hikayesi var. Hepsinin adlarının altında ilkle başlayan bir ünvan var. Kimi ilk kadın heykeltıraş, kimi ilk kadın muhtar, kimi ilk kadın doktor. Ama hepsinin ilkleri başarabilmesinin bir tane öncül gerekçesi var. Bugün yüz birinci yılını kutladığımız Cumhuriyet. Onlardan birinin hayatını, hayatını anlatmayacağım size. Çünkü bu yayında daha önce de değinmiştik. Ve o hayatı anlatabilmenin ötesinde bugün konuştuğumuz umudu nasıl diri tuttuğunu Safiye Ali'nin göstermek. İlk Türk kadın doktor Safiye Ali çok zor bir hayatın içinden geliyor. Ailesi evet çok eğitimli, e, toplumda dedesi Şeyhülislam mesela. Mekke'de Şeyhülislamlık yapmış bir adam. Ama bunun dışında kadın olmanın zorluğunu tam da bugün konuştuğumuz gibi hani Cumhuriyet birinin bir şeyi değildir, hepimizin her şeyidir diye konuşuyoruz ya. Birileri çıkıp ama bizim haklarımız falan filan diyorlar. Öyle değil işte. Zengin de olsanız, yoksul da olsanız sizi esarette birleştiren bir takım kavramlar var ve onlardan kurtulmanın yoludur Cumhuriyet. Kadın olmanın zorluğunun aşılabilmesi ancak Cumhuriyetle mümkün. Bugün pek çoğu çağın çok kafasındaki zihniyetlerin aslında çağdaşmış gibi görünürüp hayatlarımızı yoksullaştırmasını izlememek için gereken bir şey Cumhuriyet. Safiye Ali'nin yaşadığı da o. Evet, hekim olarak Türkiye'de çalışabilmesi en büyük zorlukların en sonuncusu. Önce okuması gerekiyor. Okuması için burada tıp okullarına, tek tıp okuluna aslında kadınlar kabul edilemediği için ailesinin imkanlarını kullanıp orada yurt dışına gidiyor ve Almanya'da tabiplik okuyor. Ama Almanya'da hekimlik okumanın hemen arkasından bu ülkeye dönüp bu ülkede ilk kadın olarak çalışıyor. İlk kadın olarak muayenehanesini açıyor. Ve biliyor musunuz, insanlar güvenmiyor, gitmiyor onun muayenehanesine. Açıkça söylüyorlar. Aslında bir Alman olan ama Türk adı olarak yaşamının bundan sonrasını bir Türk olarak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak geçiren e, eşiyle birlikte İstanbul'da yine gözde bir mekanda, Nişantaşı'nda bir muayenehane açıyorlar. Fakat eşinin hastaları varken Safiye Ali'ye kimse gelmiyor. Kadın olduğu için gelmiyor. O zihniyetin değişebilmesi mümkün olmadığı için gelmiyor. Yılmıyor Safiye Ali, yardım kuruluşlarında çalışıyor. Ve özellikle kimsesiz çocukların yetişebilmesi için bütün hekimlik bilgisini onlara aktarıyor. Onlarla birlikte çalışıyor. Zaman zaman, hatta çoğu zaman parasız hasta bakıyor. Bir kadına muayene olmak istemeyen iki yüzlü insanlar işin parasız olduğunu gördükten sonra muayenehanesine akın etmeye başlıyor. Yılmıyor, gocunmuyor bundan Safiye Ali. Hekimlik mesleğini icra edebilmek için o dirayetle devam ediyor. Tıpkı Sivas Kongresi'nde Atatürk'ün karşısına çıkıp, Mustafa Kemal'in karşısına çıkıp ona eğer burada manda kararı alırsanız önce biz karşı çıkar, biz isyan ederiz diyen o tıbbiyeli gibi, o genç doktor adayı gibi, arkadaşlarının gücünü alarak gelen doktor adayı gibi. Safiye Ali de yılmıyor ve devam ediyor ondan sonra. Başarılar ard arda geliyor. Doğrudur. Yurt dışında pek çok kongrede temsil ediyor genç Türkiye Cumhuriyeti'ni. bin dokuz yüz yirminin başlarında başladığı hekimlik mesleğinde genç bir hekim olarak yurt dışında da temsil etmeye başlıyor Türk hekimlerini. Onlardan bir tanesinde kendisine çok ağır bir soru soruluyor. Belki yaşamında en çok ilham verici nokta bu olabilir. Deniyor ki kendisine, e, siz tek kadın doktor olarak geliyorsunuz buraya. Ülkenizde başka kadın doktor yok ki. Bakın cevabın güzelliğine bakar mısınız? Ben burada halihazırdaki kadın doktorları değil, yakın vadede yetişecek olan kadın doktorları temsil etmek için bulunuyorum. Bu bir umut, bu bir inanç. Bu gelecek güzel günlere Nazım'ın dediği gibi nasıl ve ne şekilde